Özel olaraktan davet etti ve lütfetti, nasip etti. Buraları size yaşattı, buraları size bu havaları koklattı. Çünkü buralardan Kur'an-ı Kerim'in yarısı neredeyse burada indi. Bu şehirde indi Allah Resulüne. Onun için bunun kıymetini mutlaka bilelim değerli kardeşlerim. Evet. Ayrılık hüzünü başladı değil mi? Ayrılık hüzünü içimizi yakmaya başladı. Çünkü Resulullah gibi büyük bir insandan ayrılacağız. Onun için ama yine bir tesellimiz var. Mekke'den buraya gelirken bura bizim tesellimiz demiştik. Ama buradan memleketimize gideceğimiz için oraya da mutlaka bir özlemimiz, hasretimiz var. Çoluğumuz, çocuğumuz var. Ama yine bir ümidimiz var. Yine bir tesellimiz var. Hiç değilse bundan sonra memleketimizde buranın aşkıyla, buranın hissiyle, buranın efendim bize vermiş olduğu güzelliklerle yaşayacağız. Burayı özleyeceğiz. Buranın özlemi içerisinde yaşayacağız ve o da bize ne yapacak? Bol bol hazinemize, çetelemize sevap olaraktan dönecek değerli kardeşlerim. Onun için son kez diyorum ki buraların, bu memlekete gelmenin bedeli çok büyük. Bedeli ağır. Ne kadar büyük sevaplar aldıysanız, gereğini yapmazsanız o kadar da vebali büyüktür. Onun için siz mutlaka müminler olarak, bizler müminler olaraktan bundan sonraki hayatımızda bunun gereğini yapmaya inşallah gayret edelim, edeceğiz. Değerli kardeşlerim, ben sözü fazla uzatmayacağım, bitiriyorum. Size birkaç tane hatırlatma yapacağım. Arkasından da inşallah değerli hocamız Yüksel Koyuncu hocam sizlere bir dua yapacak. Ve burada yine hatim, salavatlar, yasinler yine burada da zikredilecek. Gönlünüzde tutun siz. Gönlünüzde tutun. Kağıtlara gerek yok. Kaç tanesi siz gönlünüzde tutun. Çünkü biz onu o şekliyle bütün çoğunluğa hitaben duasını o şekliyle yapacağız değerli kardeşim. Siz bilin yeter. Allah biliyor ya. Allah biliyor ya. Siz Allah için yaptınız ya bunu. Resulullah için yaptınız ya. Allah biliyor, Resulullah biliyor. Onun için o konuda müsterih olun. Duamızı genel olaraktan yapacağız inşallah. Hem sizlerinki hem de memleketimizden de bize söyleyenler var. Selamlar var, dualar var. Onların hepsini zikredeceğiz burada inşallah. Değerli kardeşlerim, tabii ki bugün dönüş günü. Bu gece şu andan itibaren yavaş yavaş dönüş hazırlıklarımız başlıyor. Ben teknik olarak da birkaç bilgi arz edeceğim. Dikkatli dinleyin. Öncelikle şu İstanbul'dan Gelen, bizden sonra gelen, bölünen öğrenci kardeşlerimiz var. 11 kişi. O aile var. Onlar en geç saat 11'de lobide eşyalarını hazırlamış, pasaportları, biletleri yanında hazır olaraktan lobide hazır olmuş olacak. Onları 11'den itibaren götürecekler. O Türk Hava Yolları'yla birlikte onlar 3.40'da normal sefer sayılı uçakla İstanbul'da 5-6 saat bir beklemeniz var. Zaten belli orada saat. Ve inşallah Allah lütfeder, nasip ederse hemen hemen de bizimle birlikte Konya'ya inmiş olacaksınız. Çünkü anca denk geliyor. Siz de belki de 1-2 saat bir aramız olacak. O şekliyle siz de Konya'ya sağ salimen gelmiş olacaksınız. Bu bilginizde olsun. Eşyalarınız hazır olsun gidecek olan kardeşlerimize. Diğerlerine gelince, yani bizim kalan 200 kişiye gelince, bizler de Allah'tan mani gelmezse, bakın şunu özellikle söylüyorum. Kimse bizden haber almadan, hoca kardeşlerim, grup hocalarım, valizlerinizi indirin demeden, anonsla, telefonla veya odanıza vararak bilgi vermeden kimse kesinlikle lobiye valiz indirmesin, bir eşya indirmesin. Lütfen. Buna özellikle dikkat edin. Çünkü lobi zaten sıkıntılı. Onun için eşyalarınız hazır olsun. Şu andaki ilk bilgi saat 5'te biz de oteli terk edeceğiz. Biz size bilgi vereceğiz. Yani arkadaşlar, değerli hacılarımız, değerli umrecilerimiz, valizlerinizi indirebilirsiniz diye mutlaka size bilgi vereceğiz. Siz de izdihama meydan vermeden yavaş yavaş. Zaten biz size süre tanıyacağız. Eğer 5'te çıkacaksak mutlaka size 3-3.30 gibi biz haber edeceğiz. Diyeceğiz ki yavaş yavaş valizlerinizi indirin. Ama bunun haricinde bizden bilgi almadan kesinlikle valiz indirmeye kalkmayın. Çünkü her an için her şey değişebiliyor burada. Dün bir Tokatlı hacı amcamızla tanıştık. İstanbul'dan uçmuşlar, İstanbul'dan gelmiş. 10-15 saat havalanında bekletmişler. Bir şirkette gelmişler. Tekrar oradan almışlar, getirmişler bir başka otele, kaldıklarından bir başka otele yerleştirmişler. Akıbetlerinin ne olduğu belirsiz, şu anda bekliyoruz diyorlar. Allah muhafaza. İnşallah böyle bir şeyle karşılaşmış olmayız. Onun için bizden haber bekleyin. İkincisi, sizler için biz Konya'dan çıkarken Konya Din Görevlileri Derneği olaraktan elimizden gelen yardımı, ikramları sunacağımızı, hizmeti yapacağımızı beyan etmiştik. Gücümüzün yettiği nispette, imkanlar dahilinde hizmet ettiğimize, sizinle ilgilendiğimize inanıyoruz. Arkadaşlarımız çaba gösterdiler.
Kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Belki ufak tefek aksaklıklar olmuştur. Anlaşma sıkıntısı olmuş olabilir. Ama bunlar da insanın olduğu yerde mutlaka olan şeyler. Bunları da hoş görmemiz lazım. Hem biz hem siz. Onun için bundan sonraki şikayetleriniz bize, övgüleriniz, takdirleriniz dostlara. Tamam? İnşallah öyle. Yani böyle diyelim, böylece şeyimizi kapatmış olalım. Ve bu manada inşallah bizlerin gayretiyle Mekke'de o şeyi herkese nasip olmuyor. Herkes gidemiyor oraya. O müzeyi gezdirme imkanımız doğdu. İkinci olaraktan da sizlere bizlerin ikramı olarak zemzemlerinizi dağıttık. Sizden ücret istemiyoruz. Ücret almayacağız. Son ana kadar o konuda bazı belirsizliklerimiz var idi. Onları çözdük ve elhamdülillah birer adet zemzem kişi başına ikram ettik. Afiyet olsun, helalı hoş olsun. Yalnız bir şey hatırlatacağım. Arkadaşlara listeye yazdırırken bazı arkadaşlar ikişer üçer hani fazladan yazımı kişi başı. Eğer öyle fazla olan var ise alan ya iade etsin ya da onun ücretini 15 riyal ödesin o fazladan. Vebal olur, hak olur. Çünkü biz birer tane olaraktan düşünmüştük. Sonra baktık ki bazıları ikişer yazdıran, üçer yazdıranlar olmuş. Onları biz fark edememişiz. Ondan dolayı hani diğer kardeşlerimize hak olur, vebal olur. Bu vebalden kurtulmanız için sizden istirham ediyorum. Öyle olan varsa ya ücretini ödesin ya da zemzemi iade etsin. Onu sizin takdirinize bırakıyorum şu andan itibaren. Ben şahsım, arkadaşlarım adına hepinizden hakkınızı helal etmenizi istiyorum şu Resulullah'ın huzurunda. Şahit olsun çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Biz de arkadaşlarım adına, ben şahsım adına tamamıyla hakkımız helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Çünkü biz sizden Allah için memnunuz. Ben bunu canı gönülden söylüyorum. Hiçbir probleminiz olmadı. Hiçbir sıkıntınız olmadı. Bundan dolayı sizlere ben sonsuz müteşekkirim. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim böyle güzellikleri her zaman topluca yaşatsın diyorum. Bundan sonra bizim derneğimizin yerini biliyorsunuz ve sitemiz var. Konya Din Görevlileri Derneği diye internetten girdiğiniz zaman bu ve buna benzer hizmetlerimiz devam edecek inşallah orada olduğumuz sürece. Ve inşallah böyle güzel katılımlar, yurt içi geziler olur, böyle umreler olur. Yine böyle katılımlarınız olursa bizleri mutlu edersiniz. Beraber olmak bizim için bir şerefti, bir güzellikti. İnşallah sizin için de böyle olmuştur. Allah hepinizden razı olsun.
Cenab-ı Allah günahlarımızı affetsin, kusurlarımızı mağfiret etsin. Şu huzurunda bulunduğumuz o yüce Resul Aleyhissalatu vesselam Efendimizin şefaatine cümlemizi nail eylesin diyorum ve hepinizden Allah razı olsun diyerek Yüksel Hocama mikrofonu teslim ediyorum. Amin.